Arkadaşlar e, ürün geliyor. Daha tezgahımıza yerleşmeden kargo yapıyoruz. Mesela Sakarya, Hatay, Bursa, İzmir, Rize, Antalya, yine Sakarya. Bugün Sakarya'ya çalışıyoruz herhalde. Afyonkarahisar, Kayseri, yine Sakarya, Mersin, Ankara, Kahramanmaraş, İstanbul. Arkadaşlar e, tekrar söylüyorum. E, şunlar kokudur arkadaşlar. Ayna asma kokusu. Bunları kartvizit zannetmeyin. Kartvizit zannedip de e, çöpe atmayın arkadaşlar. Ayna kokusudur. Ve sizden ricam, bana havale E F T yaparken e, açıklama kısmına e, şeyini yazın. Telefon numaranızı yazın. Dün mesela bana e, on on beş tane havale gelmiş. dört beş tanesini zor buldum arkadaşlar. Yani sağ olsunlar havale yapıyorlar ama ondan sonra bana havalenin dekontunu atmayı unutuyorlar. Adlarını soyadlarını yazmayı unutuyorlar. Sizden ricam, havale yaparken dekontun açıklamasına adınızı, soyadınızı ve adresinizi yazın arkadaşlar. Uzunoto Aksesuar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar bizi tercih ettiğiniz için, yani e, kimi arkadaşım var araştırıyor, kimi arkadaşım var araştırmıyor. Ben herkesin araştırmasını isterim. Bize güvenerek para gönderdiğiniz için, havale yaptığınız için herkese teşekkür ediyorum. Ee, ve ürünleri alan arkadaşlara da diyorum, aldığınız ürün kötü de çıksa yorum yapın, iyi de çıksa yorum yapın arkadaşlar. Ama e, kullanmayan arkadaşlarımız yorum yapıyor. Yani e, özellikle de bu işi bilmeyen yaşlı kesim arkadaşlarımız, abilerimiz yorum yapıyor. Diyorlar ki ya nalet olsun, karşıdan geliyor benim gözümü alıyor. A- abim bunu takmadığın için, bilmediğin için böyle söylüyorsun. Al benden Ultimate'i, Milestone'u al. Karşının gözünü alırsa ben sana paranı iade edeceğim abi. Ürünü de hediye edeceğim abi ben sana. Yani Milestone'da, Ultimate'de odak noktası var. Kesinlikle karşının gözünü almaz. Ve e, tekrardan diyorum, bize güvenip de ürünleri alıp görmeden, bilmeden havale yaptığınız için, para gönderdiğiniz için tüm Türkiye'ye bizi tercih ettiği için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şunu da diyorum, ben birçok aksesuarcı arkadaşlarıma da toplam veriyorum burada. E, fahiş fiyattan sattığımı, sattıklarını duyduğum arkadaşlarımıza göndermiyorum.
Yani ürünü veriyorum. Bunun belli bir satış fiyatı var. Bunun üzerinde satan aksesuarcıya göndermiyorum arkadaşlar. Şimdi e, bana diyorlar ki abi niye ucuz veriyorsun? Ürün sahte mi? Gördünüz arkadaşlar. Toptan aldığım için ucuz veriyorum. Yani photonun sahtesi olmaz. İnsanın sahtesi çok arkadaşlar. Size Ultimate diye içine Duo koyabilir, Zero koyabilir, Mono koyabilir. Ama e, photonun sahtesi olmaz arkadaşlar. Yani çakması da olmaz, sahtesi de olmaz. Photon'u güvenerek her yerden alabilirsiniz ama aldığınız yerde e, almadan önce bir araştırın. Yani resimlerine bir bakın. İçine yanlışlıkla photon Ultimate diye size e, Zero göndermesin, Duo göndermesin. Buna dikkat edin arkadaşlar. E, aldığınız zaman diyorum tekrardan, taktınız aracınıza, beğenmediniz, ertesi gün ürünü iade edip paranızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ürünü sadece Ultimate ve Milestone'da veriyorum. Ve tekrardan tekrardan tüm Türkiye'ye teşekkür ediyorum. Uzunoto Aksesuar'dan herkese iyi akşamlar.